Arada kolonya şişesi birbirimize atılmak için değil, ikram edilmek içindir. İlk arada ilgili arkadaşlardan şık bir özür anlamına gelir. Böyle bir özür de eşlik ederse ikram edersiniz. Bunu böyle. Buyurun Özlem Hanım. Açalım Özlem Hanım'ın mikrofonunu.
Sayın Başkanım, şimdi arkaya geldiğimiz zaman şöyle bir konuşma yaptık. Normalde bunun iç tüzüğe göre bir prosedürü var. Fakat zaten yeteri kadar konuşacağımız mevzu var. Hepimizin gözü önünde Sayın Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır Bey bu kolonyayı arkadaşlarımıza fırlattı. Çok aleni bir kural. Bunu zinhar yapmaması gerekiyor. Eğer bu yapılmışsa siz dediniz ki bana bırakın, ben bir çözüm önereceğim. Bu çözüm bu genel kurulda en azından, ki bence çok hafif bir yaptırımdır ama olması gerekendir. Ali Mahir Bey bu yaptığından muhakkak surette bu genel kurulda özür dilemelidir. Aleni yaptığı bu eylemin karşılığını aleni olarak ifade etmelidir. Özür dilemelidir.
Ben de farklı bir yol önermedim Sayın Zengin. Hem de kolonya ikramı eşliğinde bunu yapmasını istedim. Sayın Başarır, ne düşünüyorsunuz? Bir diyeceğiniz var mı bu konuda? Bir özür işitirsek bence ideal olur. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hassas bir dönemdeyiz. Gerek partimiz, gerek 86 milyon büyük bir üzüntü ve kızgınlık içerisinde. Burada söz alan bir arkadaşımız bir dosya hakkında, bakın biz bu dosyaları bilmiyoruz. Avukatlar bilmiyor. Milletvekilleri bilmiyor ama milletvekilleri basında burada dosya hakkında konuşabiliyor, bilgi verebiliyor. Kaldı ki orada oturan arkadaş arkadan gelip konuş falan diyorsa buna tepki veririm. Ben kolonyayı da kendisine falan gelmedi, o tarafa doğru attım. Ama kızgınız, ama sinirliyiz. Burada provokasyon yapmanın, burada tahrik etmenin, burada dosya, gizlilik olan bir dosya hakkında bilgi vererek grubu bugün cezaevinde olan, bugün
Açalım.
suçsuz insanlar için burada hedef gösteriyorsa buna tepki verilir. Grup tepki veriyor, o geliyor buradan hakaret ediyor. Olmaz. Özür de dilemiyorum.
Sayın Birleşime 15 dakika ara veriyorum. Sayın Grup Başkan Vekillerini, başka arkadaşlar lütfen şey etmesinler. Sayın Grup Başkan Vekillerini odama davet ediyorum. Söz vereceğim. Ara verdim. Buyurun arkada konuşalım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 69. birleşiminin 3. oturumunu açıyorum. Söz talepleri var. İsterseniz Özlem Hanım sırayla vereyim. En sonda siz konuşmuş olursunuz. Buyurun Sayın Kaya.
Yaşanan olaylarla ilgili bir söz değil mi? Grup başkan vekillerinin gündem dışı değerlendirmesi değil.
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Tamam. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz gerçekten hassas bir süreçten geçiyor. Hem dış olaylar hem içeride gelişen hadiseler hem de insanların vicdanını yaralayan, haksızlığa uğradıklarını düşündükleri ve onun da emareleri olan süreçleri yaşıyoruz. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dolayısıyla bütün milletvekillerinin toplumsal tansiyonu yükseltmek yerine düşürücü davranışlar içerisinde olmasının son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Milletvekilleri olarak bizlere düşen sorumluluklar var. Burada birbirimizi provoke edecek, birbirimizi tahrik edecek ya da birbirimizin şahsiyetiyle uğraşacak konuları değil, bu ülkenin faydasına olan konuları konuşmamızın bence bu dönemde bütün milletvekillerinin üzerine düşen bir sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Biz bu kapsamda Yeni Yol grubundaki milletvekili arkadaşlar olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin her Yeni Yol grubunu oluşturan milletvekilleri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her zaman temiz bir dille konuşulması gerektiğinin şart olduğuna inanmakla birlikte hele hele bu süreçte birbirimizin acıları, birbirimizin hassasiyetlerini deşmek yerine burada mümkün olduğu kadar tansiyonu düşürücü ve kullandığımız dil ve üsluba riayet edilmesinin bence toplumsal bir sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Genel kurulda da bu şekilde bir sorumluluk almaya öncelikle kendi milletvekillerimizi daha sonra da bütün milletvekili arkadaşlarımdan istirham ediyorum. Saygılar sunuyorum Sayın Başkan.
Teşekkürler Sayın Kaya. Sayın Kavuncu buyurun lütfen.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Hassas bir dönemden geçiyoruz. Her zamankinden çok daha fazla sabırlı, anlayışlı. Bunu ben kendime de söylüyorum. Her zamankinden çok daha fazla sükunetle hareket etmemiz gereken bir dönemin içerisindeyiz. Zira milyonlar şu anda endişeli, tereddütlü, hepimizin üzerine çok büyük görev düşüyor. İktidar Partisi'nin bütün bu olan bitenlerden sonra çok daha fazla anlayışlı, bizim muhalefetin de her zamankinden daha sabırlı olması lazım. Çünkü burada kaldırdığımız bir el, ettiğimiz bir söz inanın etkiliyor insanları. Bu anlamda ben hem İYİ Parti grubu adına hem de kendim bizzat şahsım adına bu önümüzdeki süreci sorumluluğumuza yakışır, yaşadığımız dönemin getirebileceği vebalin büyüklüğünün farkında olarak hareket edilmesi gereken bir dönem olduğunu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Kavuncu. Sayın Akçay, buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Çok kıymetli milletvekili arkadaşlarım. Yani ortam ne kadar gerilimli olursa olsun bize bilhassa grup başkan vekilleri olarak bu mümkün mertebe gerilimi ateşleyen değil, gerilimi mümkün mertebe düşüren bir tutum içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Geçmişte de zaman zaman istenmeyen bir takım hadiselerde yaşanan bir meclisteyiz. Bunlardan da ders çıkarmak suretiyle ve bilhassa millete karşı sorumluluğumuz gereği daha itidalli davranmamız gerektiğini düşünüyorum.
Açalım lütfen.
Söyleyeceklerim bundan ibaret Sayın Başkan. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Akçay. Sayın Bozdağ buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ara ara hepimiz aslında şahit oluyoruz. Mecliste tansiyon yükselebiliyor. Sorunlarımızı çözmenin yolunun diyalogtan geçtiğini hepimiz aslında biliyoruz ve bu diyalog zemininin ne kadar demokratik olduğu çok önemli. Sözlerimizin karşılığını daha demokratik bir şekilde ifade eden bir yerden hem muhalefetin hem de iktidarın kurması hepimiz açısından aslında meclis işleyişi açısından da sorunlara çözüm üretme açısından da önemli. Toplumun da aslında bu beklenti içerisinde olduğunu düşünüyoruz DEM Parti olarak. Bir barış ve demokratikleşme sürecinden geçen bir yerde sözümüzü kurarken şiddet dilinin, şiddetin artık geride bırakılması gerektiğini düşünüyoruz. Demokratik teamüllerin yükseltilmesi gereken bir dönem. Bu döneme hepimizin sorumlulukla yaklaşması önemli.
Tamamlayın lütfen.
Teşekkürler. DEM Parti olarak bu sorumluluk bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini ifade ediyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler Sayın Bozdağ. Sayın Zengin en son size vereceğim Sayın Başarır. Sayın Zengin buyurun.
Pardon, tam tersini söylediniz. En son bana mı vereceksiniz?
Hayır, şimdi bir itham durumu da olduğu için son sözü Ali Bey belki bir yaklaşım geliştirir. O yüzden siz buyurun.
Evet, böyle bir... <clears throat> Sayın Başkanım, bugünün farkındayız. Yani her şey gözümüzün önünde oluyor. Arkadaşlarımızı anlıyoruz ve anladığımız için de 2 gündür sabırla bekliyoruz. Hem salı günü hem çarşamba günü dün burada genel kurulda yapılanların hepsi aslında iç tüzüğe göre yaptırımı olan eylemlerdi. Ama tüm bunlara rağmen biz herhangi bir yaptırım talebinde bulunmadığımız gibi bugün üçüncü gün meclis çalışıyor veya çalışmaya gayret ediyor. Daha tek kelime konuşma imkanı olmadı asıl konulara dair.
Tüm bunlar olurken bir tartışma esnasında hemen yanı başımızda oturuyor Sayın Grup Başkan Vekili. Ağzından çıkan sözleri tekrar etmeyeceğim. Hani sözleri de bir yere koyuyorum. Ama bulunduğu yerden önündeki kolonyayı kaldırıp fırlatması hakikaten çok yakışıksız bir hareket. Biz arkada
Buyurun, devam edin lütfen.
bir ceza yaptırımından ziyade ilk görüşmemizde çok sarih bir şekilde evet üzgünüm, sinirliyim ama yapmasam iyi olurdu babında bir açıklama bekliyoruz. Bunu genel kurulda bekliyoruz. Arka tarafta değil, insanların gözü önünde yapılan bir eyleme herkesin gözü önünde bunu yapmasam iyiydi demeyi insani olarak anlamlı buluyoruz. Ha değilse, eğer böyle yapılmayacaksa da siz meclisi yöneten başkan olarak bunun başka sonuçları olabilir. Ben de aynı şeyi yapabilirim. Attığımız zaman bir arkadaşımıza zarar da verebiliriz. O sebeple yetişkin insanlar yaptıkları eylemlerin sorumluluklarını üzerlerine alırlar ve bunu yapmasaydım diye nezaketen söylerler. Eğer söylemiyorlarsa da o zaman biz siz başkanımızdan bu konuya uygun bir yaptırım uygulamasını bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Zengin. Sayın Başarır buyurun.
Sayın Başkanım, özellikle 18 Mart, 19 Mart'ta bu ülkede yaşanan olaylar herkesi üzdü ve gerdi. Bir kez şunu söyleyeyim. Türkiye'nin en büyük belediyesine, belediye başkanına önce diploması iptal ediliyor. Bunu söylediğimizde bu grup alkışlayarak tepki veriyor. Daha sonra sabah şafak saatinde, şafak vaktinde gözaltına alınıyor. Şimdi ben de isterim ki bu ülkede normal konuları ve gündemi konuşmak. Biz de isteriz ki bu ülkede emekliye verilecek ikramiyenin ne kadar az olduğunu, niye böyle olduğunu, biz buna hazırlanmıştık. Biz konuşmaları buna göre dağıtmıştık. Biz bu yüzden bu meclise gelmiştik. Ama biz son 6 aydır normal bir olaya uyanmıyoruz ki. Ne acıdır, sabah saat 6'ya saatlerimizi kuruyoruz.
Açalım.
Genel merkezimizin, Türkiye'nin birinci partisinin çevresi ablukaya alınmış. Belediye başkanının konutu 3 tur polis ablukasında sabah 6'da. Şimdi bu konuşulurken alkışlayacaksın. Dosyayla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Karanlık bir odada kara bir dosyayı gözlerimiz kapalı bir şekilde ararken bir milletvekili çıkacak, dosyaları konuşacak, ithamda bulunacak. Buna tepki verebiliyoruz. Evet, ben de istemiyorum böyle bir davranışta bulunmak. Ama kolonyayı oraya doğru attım ben. Kendisine mi geldi? Maalesef ki hepimiz, bakın, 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 Hiç problem değil. İstanbul Belediye Başkanı'nın gözaltında olduğu,
Bitirelim lütfen Sayın Ömer.
İstanbul Belediye Başkanı'nın gözaltında olduğu, milletvekillerinin fezleke tutuklu olarak cezaevinde olduğu, gazetecilerin tutuklandığı bir dönemde ben uyarı cezası alsam ne olur, almasam ne olur? Ne olur? Ne olur? Ama olay o değil. Bakın, olay o değil. Olay o değil bakın. Bugün 80... Allah aşkına o zaman buna da bir yaptırımda bulunun. Bulunun. Buna da bir yaptırımda bulunun Sayın Başkan.
Buyurun, buyurun tamamlayın Sayın Başarır.
Sayın Başkan bakın. Israrla tekrar ediyorum. Türkiye'de normal şeyler olmuyor ve meclis de normal seyrinde gitmiyor. Eğer Özlem Zengin bana şunu diyorsa, Özlem Zengin bana şunu diyorsa, kayyum da atarız, belediye başkanını tutuklarız, her şey olur, meclis de bunu konuşuyor. Hayır konuşuyor. Hayır.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Buyurun.
Sayın Başkanım, öyle diyorsa denilecek bir şey söylemiyorum. Ben burada fikirlerimi çok sarih söylüyorum. Biz herhangi bir konuya dair tek kelime söyleme imkanı bulamadık daha. Tek kelime. Bağıran onlar, eylem yapan onlar, kürsüyü işgal eden onlar, arkadaşlarımıza fırlatan onlar. Burada Sayın Başkanım, hiçbir şart altında
Buyurun.
siz utanın. Hiçbir şart altında bir grup başkan vekili karşı tarafa, arkadaşlarına bir kolonya fırlatamaz. Şunu söylemesini bekliyoruz. Bir kez daha ifade ediyorum. Eğer bunu söylemeyecekse burada demagoji yapılmasın. Sizden görevinizi yapmanızı bekliyorum. Bunu yapmasam iyiydi. Kırgınım, öfkeliyim, kızgınım ama yapmamam gerekirdi demeli. Buraya çıkıp nutuk irade edilmesin. Bu eylem burada kabul edilemez. Kabul edilemez.
Açalım. Buyurun.
Bu konuyu lütfen olması gerektiği şekilde noktalayalım ve gündemimize, arkadaşlarım da konuşmak istediği konulara hep beraber bir gelelim lütfen. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Sayın Başkanım, bakın,
Özür çerçevesinde bir tutumunuzu belirtin. Oradan gidelim.
ben zaten konuşmamda normal şartlarda ve normal psikolojide bu meclis çalışırken böyle bir şey olmazdı dedim. Ben o ilgili arkadaşla konuşurum da kürsü arkasında kendisiyle gerekli özeni gösteririm de. Burada bu şart...
Emredersin, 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 emredersin. Sayın Başkanım, şu hanımefendi lütfen böyle konuşacaksa olmuyor bu.
Siz bana konuşun, bana hitap edin.
Olmuyor bu. Olmuyor. Olmuyor.
Bana hitap edin.
Çıkar kürsüde konuşur. Kürsüde konuşur. Kürsüde konuşur. Kürsüde konuşur. Sayın Başkanım, bakın ne diyor? Kürsüyü işgal ettiler diyor. Mecliste gürültü yapıyorlar diyor.
Açalım.
Tabii biriniz yetmiyor, ikinci arkadaşını da çağırdınız. Hiç sıkıntı yok. Bakın Sayın Başkan, bir daha söylüyorum. İstanbul'un iradesi vatan emniyetinde. Bugün 108 kişi göz altında. Bana uyarı cezası verin. Sizden gelen uyarı cezası benim için onurdur. Verin Sayın Başkan. Verin. Lütfen verin.
Teşekkür ederim. Değerli milletvekilleri, sayın milletvekilleri bir dinleyin lütfen. Sayın milletvekilleri bir dinleyelim lütfen. Kararımı açıklayacağım. Sayın milletvekilleri biraz sessizlik lütfen. Bu meclisin tarihinde grup başkan vekillerine gerek tanınan söz alanı, gerek limitlerin biraz zorlanması neredeyse bir teamül haline gelmiştir. Mesela hiçbir grup başkan vekiline bir yaptırım uygulanmamıştır bugüne kadar ya da varsa da ben muttali değilim. Şimdi ben de bir yaptırım uygulamak taraftarı değilim ama yapılan işi görmezlikten de gelemem. Fiziki bir hareket olmuştur ve doğru değildir. Evet. Şimdi kararımı Sayın Başarır, kararımı açıklayacağım, size de söz hakkı vereceğim. İki önceki oturumdaki Sayın Ali Mahir Başarır'ın eylemi İçtüzüğün 157. maddesinin 1. fıkrasının 2 numaralı bendinde yer alan sükuneti ve çalışma düzenini bozma kapsamında olup uyarma cezası gerektirdiğinden kendisine İçtüzüğün 158. maddesine göre uyarma cezası veriyorum. Kendinizi kürsüden izah edebilirsiniz. Buyurun.
Arkadaşlar, bana laf söylemeden önce açın 157. maddeye bir bakın. 157. maddeye bakın. Ben size, buyurun lütfen yerinize. Arkadaşlar, dinleyecekseniz konuşayım. Dinleyecekseniz konuşayım. Dinlemeyecekseniz ara verin. Uyarma cezası 158, İç Tüzük 158'i okuyorum. Hepiniz de bakabilirsiniz. Uyarma cezası verilmesinin gereğinin takdir ve yerine getirme yetkisi başkana aittir. Yani oylaması yok. Uyarma cezası alan milletvekili kendini savunmak için söz isterse bu... Bir dakika ya. Bir dakika. Ben burada görüyorum. Bir gelin bakalım. Lütfen gelir misiniz? Lütfen gelir misiniz? Lütfen gelin. Lütfen. Sayın Katip Üye, bir kalkın bakalım. Burada sözü istenmiş mi? Anladınız mı? Ya bir durun, işimizi yapalım. Hayır. Asıl olan herkesin kendi işini yapması, herkes başkasının işine gözünü dikmiş durumda. Müsaade edin. Bu üyeye oturumun veya birleşimin esnasında veya sonunda söz verebilir. Ben söz hakkımı tanıyorum. Buyurun kendinizi açıklayın. Savunun demiyor. Buyurun.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Süreniz 2 dakika. Buyurun.
Başlatır mısınız tekrar?
Başlattım. Yenileyin süreyi. Buyurun.
Sayın Başkanım, bakın bir kez daha söylüyorum. Ülke hassas bir dönem ve bir felaketten geçiyor. Belediye başkanları, bu ülkenin yazarları, gazetecileri, siyasetçileri haksız, hukuksuz bir şekilde tutuklanıyor. Üzüldüğüm konu, Özlem Zengin burada oturuyor. Burada konuşan bir milletvekili kalp krizi geçirip öldüğünde o ona yine bağırmaya devam ediyordu. Onun suçu yok. Üzülerek söylüyorum ki bakın, idari amirleri Alpay Özalan burada kürsüde konuşan milletvekiline yumruk attı, onu söyleyen yok. Ya ne kadar temizsiniz. Ne kadar temizsiniz. Özlem Hanım, cezam az, kayyum ata kayyum. Kayyum ata.
Özlem Hanım cezamaz. Tutuklat beni. Fezleke getir Özlem Hanım. Ne kadar alıştırmışsınız kendinizi. Ceza verelim, asalım, vuralım. Ne kadar alıştırmışsın Özlem Hanım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Burada bir insan öldüğü zaman hala bağıran bir grup başkan vekiliyle, burada kürsüde konuşan milletvekiliyle yumruk atan bir idare abinin grubuna ancak kolonya atılır, kolonya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir izin verin. Bu konuşmanın esbabı mucibesini de anlatayım da madem tembelsiniz, şu iç tüzüğü açmaya üşeniyorsunuz. Gerekçesini söyleyeyim. İzin verin, izin verin. Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika izin verin. Bu konuşma şunun için. Sayın vekiller, açın bakın. Kanaatimi değiştirme ya da değiştirtmeme konuşması bu. Oradan bana laf atamazsınız. Sizi de dışarı çıkarın. Canımı sıkmayın. Sayın Zengin buyurun. Kanaatim değişmedi. Uyarma cezası aynen devam ediyor. Buyurun. Buyurun. Söz vermeden konuşmayın. Söz vermeden konuşmayın. Sayın Hatibiniz kürsüye gelecek. Sayın Grup Başkan Vekiliniz kürsüye gelecek. Buyurun. Birleşime 20 dakika ara veriyorum, sonra vereceğim sözü. Böyle olmaz, ben bu kadar lafa yetişemem. Sahip çıkın o zaman.